Base'de biri var. Tamam.
Yol ben geldim. Ben duruyorum seninle.
Yolla yolla yolla. Bir tane daha geldi.
Bir daha geldi. Aldın o ikisini.
Bu gitti. Bu gitti.
Al birini, al birini. Hadi oğlum, hadi oğlum. Yaptın, yaptın. Tamam.
Tamam, bir daha geldi.
Bir tane daha geldi sen. Yok, gelmemiş.
Bunları kesebilirsiniz. Onu da kes. Kırıyorum. Kırdım. Tamam, onu kesebilirsiniz. Nasıl <laughs> koşuyorlar, nasıl koşuyorlar?
Benim, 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 benim. Tamam.
Bizim, ha tamam, atlasanıza biriniz. Tamam, alırım onu. İkisini de alırım, tamam.
Bana bir gapple desteği arkaya.
Tamam, bir tane yedim valla. Onu da alayım.
Canımız yok, sen git. iki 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 çıkacaklar.
Onu da alayım. Kırıyorum.
Tam çıkacaklar.
Nice. E, mid'den gelen biri var. Onu tutsanıza.
Ee, bir tane tamam, ben o tutayım.
Bir tur daha, bir tur daha.
Geldim oraya.
Okey. Bu da okey. O da gitti. Kırıyorum. Kırdım.
Abi map çok iyi ya.
Okey okey, güzel.
Gapple var mı? Gapple var mı? Veya altın.
Attım attım.
Yücel neredesin?
Sarıdayım. Kötü mü yaptım?
Ee, biz yeşildeydik.
Kanka tamam, eleyip geleceğim ben.
Tamam, ben geri kaç.
Kırıyorum. Yapıyorum.
Atla diye toplasana. <laughs> Var mı üzerinde zümrüt mümrüt?
Kırdım.
Harbi misin?
Bu hile galiba. Maymuna bak, maymuna neler yapıyor.
Aldım şunu. Gel.
Geldim, ölme.
Ne ölmesi oğlum?
İyisin reis.
<laughs>
Kaçta yenilenecek? biri on dört geçe yenilenir.
Bir çeyrek değil mi?
Ya da bir de belli olmuyor ya. Okey, geldik.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap.
Aldım bunu.
Tamam. Okey. Hop burada iki.
Aldım onu.
Fırın içi canlar yok.
Alamadım. Alamamışım. Yo, almışım. Kırıyorum. Şu bir. Şu iki. Var mı içeride?
Fırın içi. Şurada.
Tamam.
Yolladım.
Tamam, okey. Aldım bunu.
Yeşiller golem koydu kanka.
Kırıyorum.
Yeşillerde golem var.
Geliyorum.
Elim ayağım titredi.
Allah.
Gir içeride.
Aldım bunu da. Biz kaçız şu an?
Al sen onu.
altı yüz var mıyız?
altı yüz. altı yüz.
İyi.
Hatta altı yüz onsun.
Güzel güzel. Attım arkaya bir tane, gel.
Görmedim. Üçler.
Kırıyorum.
Bence de.
Oo. Oh.
Tamam.
Buna öldüm bir de. Allah'ım, öldüğüm adama bak ya.
Kanka bir daha ölürsen sezon sonuna kadar kasıyorsun demiş Merdo.
He öyle.
Hayatta ölmez kanka sen bunu dedin diye.
İntihar ediyorum değil mi? Kanka bunları nasıl keseceğiz ya? Korumalar ne böyle?
Al aga şöyle. İşleyin abi.
Kırıyorum. Dışarı gelmesin lütfen.
Tam sıkıntı yok. O iş bende.
Geldim.
Gel kes ama.
Okey. Allah'ım, Fenerler oyunda bile kazanamıyor. Kafayı yiyeceğim.
<laughs> Ne? W bas.
Oo.
Kanka sus.
Reis sen bitmiş. Oo. Elmas kılıç, elmas kılıç.
Bana diyen de sen
Benlik bir şey yok.
sus kanka.
İksir işte. Quaresma.
Apro yoldaymış.
Oh shit bro.
Geldim.
Oh. Oğlum manyak manyak yollardan gitmeyin bak.
Az önce aynı yoldan gittim öldüm.
Evet gördüm.
Sus.
Videoda aldı.
Görmez ol. Oğlum.
<laughs> Seni zoomlayayım da gör.
Kapak fotoğrafı.
<laughs>
Kapak fotoğrafı.
Ho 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 ha. Var mı arkam?
Kanka bakmaktayım. Şu an bed üstü bir var.
Ne yapıyor la bu?
Bu çocuk iyi değil bak ben sana söyleyeyim.
Hile mi? Lagım var.
Lagı var.
Kanka çok garip hit yedim ya. Ben çok şüpheliyim şu anda.
Baksana oğlum bundan hala şüpheli misin?
Biri daha geldi bu arada.
Bir-
Dışarı atmayın lan.
Oh kanka. Kanka çok uçtu.
Hepsi geldi de kırıyorum.
Kır kır.
Yola kaçtım yapıyorum.
Tecavüze uğradım kanka var ya beni.
Oo, trade de öldü.
Hı.
Ne yapalım buraya?
Ben geleyim mi?
Biri daha boşluğa attı. Ne yapıyor oğlum bunlar?
Bunlar iyi değil ha. Ben sana söyleyeyim tedaviye ihtiyaçları var.
Bir şeylere ihtiyaçları var gibi. Oğlum birini alsaydım bari. <laughs> Eşek. Hatırlamıyorum tam da.
Al, olsun kesersin ya.
Yenilendi. Yenilendi kanka.
Kim bir?
Tamam güzel.
Sen iki Rovers, üç ben.
Oy oy oy.
dört Rover, dört Rover, beş Kennedy.
Ay. Tamam.
Babalar vur da ya, vur da oğlum.
Bertu ikiye al.
Abi deneyeceğim. Abi tank yok ki. Olsa. Ne?
Kanka ölüyorum. Babalar tokat yiyor şu an. <laughs>
Merdo boşta mı?
Kanka yok Merdo da bizde şu an.
Kim var lan?
Bloğum yok, kaçamayacağım ben.
Ahmet Salah.
Sen git git.
Ahmet Salah.
Canım yok benim de.
Deneyeceğim ya.
Aldın onu aldın aldın. Net aldın.
Alt blok yemezsem tamam ok. Oh be. Kaç olduk? yedi yüz yirmi sekiz.
Yener yener. Okulan gerçi bitti.
Abi yeter, bitti yani. Bir saatlikti bizim maceramız.
Oğlum bir kaya tamamlayalım mı?
Yapalım mı bilmem.
Fark etmiyor bana. Yok mu?
O kadar aksiliğe rağmen iyi kastık bence.
Bırakalım mı kanka ne diyorsunuz?
bir K yapalım ya.
Tamam güzel.
Yapmayalım mı?
Kanka kafana göre.
K D'yi de göstereyim de. Kanka bir defa hileye öldük. Bir defa arkalandım. İki defa mallığımı öldüm. Diğeri. Onda da ha onda da hileye öldüm.
Bir tur lobi. İki tur lobi. Ya iki türlü kanka ya iki tane ölmem var şu an biliyorum.
Aynen iki ölme sayabiliriz aslında bunu.
yüz K'da.
Apra ne yapıyor? Apra biraz korkmuşa benziyor kanka. Atlam oğlum. Hayır git.